Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Karakaya. Size genel biyolojinin bu üçüncü haftasında mikroskobu tanıtacağım. Ama öncelikle ilk iki haftada e, sisteme laboratuvarda uyulması gereken kurallardan bahsettik. Onları okursanız ve laboratuvara e, inşallah korona süreci geçtikten sonra o bilgiler ışığında gelirseniz seviniriz. E, mikroskobu koymadım buraya. Öncelikle e, laboratuvara girdiğiniz zaman mikroskobu nasıl taşıyacağınızdan bahsetmek istiyorum. Yani bütün mikroskop daha kullanmadan önce onu sağlıklı bir şekilde nasıl taşınacağı. Çünkü bunlar çok ağır cihazlar. Ortalama olarak dört beş kilogram arasındalar. E, ve düştüğü, düşürdüğünüz zaman, yani mikroskop hem mikroskop pahalı cihazlar hem de e, kendinizi sakatlama ihtimaliniz var. O nedenle nasıl taşımanız gerektiğini öncelikle anlatmak istiyorum. Yine tekrar buraya koyayım. Laboratuvara girdiğiniz zaman burada mikroskop dolaplarımız var. Bu dolaplarda hangi mikroskopların olduğu yazılıyor. Sizlere mikroskop zimmeti yapıldığı zaman bu numaralara göre zimmet yapılacak. Dolabı açıyoruz. Kendi mikroskopumuzu bu numaralardan buluyoruz. Zaten üzerinde de var. Şurada da bu numaralar yazıyor. E, mikroskopu sap diye tabir ettiğimiz kısımdan şu şekilde tutuyoruz ve alttan elimizle diğer elimizle destek alıyoruz. Niye? Zaten oldukça ağır. Yani tek elle biraz taşımak zor. Bu nedenle e, alttan da diğer elimizle destekliyoruz ve inceleme yapacağımız yere getiriyoruz. Nasıl koyuyoruz? Şurada az sonra anlatacağım. Oküler denen kısım bize bakacak şekilde bu şekilde koyacağız. Ve şu fişini sarılmış bir şekilde gördüğünüz gibi bunu açıp en yakın prize takıyoruz. Taktığımız zaman eğer düğmesi açıksa, şu an açıkmış üzerinde, e, kapalı şekilde bırakılması gerekiyordu aslında. Açıksa bakın ışığı yanmış bir şekilde görülüyor. E, bunu biraz sonra anlatacağım ama öncelikle size e, mikroskopun kısımlarından bahsedeyim. Göze en yakın kısım şunlar, şunlar. Oküler diye geçiyor. Oküler.
Göze en yakın kısım. Yani inceleme yapacağı kişinin baktığı yere oküler deniyor. En basit e, anlamıyla mikroskop dediğimiz şey arkadaşlar, okülerin ve şu objektiflerin bileşiminden oluşan cihazdır. Oküler ve objektif. Peki geri kalan nedir? Geri kalan ise e, bize inceleme kolaylığı olması açısından yapılmış bir düzenek. Mesela bu oküler, bu da objektif. Biz bu şekilde de bakarak çalışabilirdik. Ama ne? Oturarak çalışma kolaylığı olsun diye bakın ne yapılmış? Şurası prizma denen bir düzenekle kırılmış. Bunu size şöyle anlatabilirim. Ee, jiroskoplar vardır denizaltılarında. Jiroskop neyi sağlıyor? Deniz altındaki kişinin denizin üzerinde herhangi bir e, işte savaş gemisi, düşman gemisi var mı diye bakmaya yarıyor. Ee, şöyle bir dürbün değil mi? Denizaltının içerisinden baktığımızda denizaltının üzerindeki ya daha doğrusu denizin üzerindeki e, diğer gemileri e, görmesini sağlıyor. Bunu nasıl sağlıyor? Prizma denen sistemlerle ışığı kırarak sağlıyor. Burada da aynı şey geçerli. E, objektiften gelen ışığı kırıp okülere yansıtmak için şu kısımda prizma denen e, sistem var. E, oküler bu şekilde oynayabiliyor. Niye? Bunun da gerekçesi şu. Siz oturdunuz. Her insanda şu gözlerin arasındaki mesafe farklıdır. Mesela Asyalılarda birbirine daha yakın değil mi? Bazı insanlarda da birbirine gözler daha uzak. Bunu ayarlayabilmek için oküler bu şekilde oynayabiliyor. Gözünüze göre ayarlanabiliyor. Bir de arkadaşlar şu okülerin üzerinde şöyle bir tanesi, en az bir tanesinin şu şekilde yukarı aşağı ayarlanabildiği görülüyor. Yukarı aşağı ayar. Peki bu niye böyle? Çünkü her iki gözün de görme kapasitesi birbirinden farklı. Mesela göz doktoruna gidersiniz, birine bir de, bir diğerine bir yirmi beş, bir buçuk der. E işte bu farkı ortadan kaldırabilmek için e, okülere bu şekilde e, bir seçenek konulmuş. Gelelim objektiflere. Dedik ya, mikroskop en temel anlamıyla objektif ve e, okülerlerden, okülerlerden ve objektiflerden oluşuyor. Objektif ise arkadaşlar kaç tane bakıyoruz? Burada örneğin genelde o şekilde dört ya da beş tane e, objektif bulunuyor. Kaçtan başlıyor? Büyütmesine göre. Bakın sökülebiliyor bunlar. Sökelim.
Niye sökülebilir bundan da bahsedeyim. Bunlar optik cihazlar arkadaşlar. Zaman içerisinde optik cihazlar oldukları için tozlanıyor iç kısımları. Bunların temizlenmesi gerekiyor zaman zaman. Bu nedenle bu şekilde sökülüp tek tek bu temizlik yapıldıktan sonra tekrar takılması gerekiyor. Objektifler arkadaşlar, örneğin elimde tuttuğum şu şekilde zoomlarsak dört çarpı diyor. dört çarpı. Görüldü mü? Örneğin bu on büyütmeliymiş. on çarpı. Bu kırk büyütmeli, kırk çarpı. Bu yüz büyütmeli, yüz çarpı. Bazen altmış büyütmeli objektifte olabilir ama burada sadece dört tane olduğu için o atlanılmış. Peki bunların büyütme değerleri neyi ifade ediyor? Bakın okülerin üzerinde büyütme değeri yazıyor. Diyor ki okülerin üzerinde on çarpı yazıyor. Demek ki bu okülerin büyütme oranı on. Örneğin bu kaçtı? dört. Demek ki bu objektifle inceleme yaparsam ben dört çarpı on kırk kez bir objeyi büyütebileceğim anlamına geliyor. Yani ikisinin çarpımı. dört çarpı objektif zaten okülerim sabit on. on çarpı dört kırk çarpı büyütme. Peki onlukta inceleme yaparsam, yani şununla inceleme yaparsam on çarpı on yüz kez büyütmüş olacağım objeyi. Peki kırkla inceleme yaparsam şöyle kırk çarpı on dört yüz defa büyütme sağlamış olacağız. Diğerinde yüzlük objektifte ise yüz çarpı on bin defa büyütme sağlayabiliriz. Ama bu yüzlük objektifin arkadaşlar bir farkı var. O da şu. Bu yüzlük objektif çok küçük mikroorganizmaları, örneğin bakterileri görüntülemek için kullanılan bir objektif ve tek başına e, kullanılmıyor. Ne ile kullanılıyor? İmmersiyon yağı dediğimiz bir yağla kullanılıyor. Onu da daha sonra anlatacağım. Tekrar nasıl takacağız? Şu kısmı arkadaşlar, şu döner kısma, objektifi seçeceğimiz kısma Revolver deniyor. Revolver. Şu dönen kısma revolver deniyor. Bu revolvere arkadaşlar küçükten büyüğe doğru, sırası önemli. Küçükten büyüğe doğru bu objektifleri temizledik diyelim ki tozlarından arındırdık. Sonra bu revolvere takacağız. Önce dörtlüyü taktım. Vidalıyorum. Sonra onluk, onluğu da takıyorum. Onluktan sonra kırklık objektif geliyor. Tabi sonuna kadar iyice vidalanıyor. Kırklık objektif takıyorum. Sonra ise yüzlük objektifimi, immersiyon yağıyla kullanılan yüzlük objektifimi takıyorum. Optik kısmı arkadaşlar mikroskobun. Mikroskop optik ve mekanik olarak iki kısımdan oluşuyor. Optik kısımlarını bu şekilde anlatmış oldum. Hatta arkadaşlar okülerler de temizlensin diye çıkarılır ama bazen vida e, mekanizması olduğu için onların çıkarılması biraz daha zor. Yani kolaylıkla düşmesin diye hemen böyle çıkarılabilir vaziyette e, değiller. Diğer mekanik kısmını anlatayım. Mikroskobu elinize aldığınızda sanki böyle e, demir israfı yapılmış gibi gelir size. Aslında bunun nedeni şudur arkadaşlar. Yani keyfi olarak bu kadar çok e, demir kullanılmasının nedeni mikroskobun inceleme yerinde sabit durabilmesi, herhangi bir sarsıntıda görüntüyü kaybetmememiz içindir. Yani siz geldiniz, burada inceleme yapıyorsunuz. Masaya birisi arkadaşınız ya da siz hafifçe dokundunuz. Eğer mikroskop e, hafif olursa hareket edecektir ve sizin inceleyeceğiniz alan görüntüden kaybolduğu zaman onu tekrar bulmanız oldukça zorlaşacaktır. Bu nedenle elinize aldığınızda niye bu bu kadar ağır, bunun daha hafif yapamazlar mıydı diye düşünmeyin. Tamamen e, inceleme kolaylığı açısından ağır olsun, yerinde ağır olsun e, diye bu şekilde yapılmıştır. Peki mekanik kısmında ne var? Az önce anlattım. E, taşınması sırasında en temelde sap kısmı, sap, şu tuttuğumuz sap kısmı ve kaide kısmı. Buralar ağır demirden e, yapılıyor. Sonra örneğimizi inceleyeceğimiz tablamız, şu siyah olan kısım tablamız.
Buraya inceleyeceğimiz lamı ve lameli koyuyoruz. Burası tabla. Şurada iki düğme, iki vidayla hareket ettirilen bir düzeneğimiz var. Şurada sağa, sola, öne, arkaya. Sağa, sola, öne, arkaya tablamızı hareket ettiren şaryo düzeneğimiz var. Şaryo deniyor buna. Şaryo. Ne işe yarıyor? Biz buraya preparatımızı koyduğumuz zaman, şuraya sıkıştırdığımız zaman inceleyeceğimiz yeri getirmek için öne, arkaya, yukarı, aşağıya dokunmadan, preparata dokunmadan inceleme yapmamızı sağlıyor. Eskiden sadece maşa vardı. Ee, mesela eski mikroskoplarda biz elimizle hareket ederdik. Bazen onu kaybederdik. İşte ona gerek kalmasın diye böyle bir kolaylık, şaryo düzeneği konulmuş. Şurada arkadaşlar her iki tarafta şöyle kulaklar var. Ne işe yarıyor bunlar? Bakın iki kısımdan oluşuyor bunlar. Şu kulakçıklar. Bir büyük olan, bir de iç kısmında daha küçük olan. Bu büyük olan arkadaşlar makro vida deniyor buna. Makro vida. Şu küçük olana ise mikro vida. Ne işe yarıyor bunlar? Makro vida şöyle kabaca preparatı objektife yaklaştırıyor. Objektife. Daha sonra mikro vida ile adı üstünde ince ayar yapılarak objemizi incel buluyoruz ve detaylarını inceliyoruz. Yani makro vida kısaca objeyi bulmaya, mikrovida ise ince ayar yaparak onu incelemeye yarıyor. Şu kısmında da bakın e, makrovida sadece bu tarafta ama mikrovida her iki tarafta da, mikrovida şu şekilde çalışabilmeniz için her iki tarafa da konulmuş. Başka ne var? Tabii ki eskiden mikroskoplar aynalı sistemdi. Burada güneş ışığını yansıtsın diye pencere önlerinde inceleme yapılırdı mesela. Şimdi nasıl? Kendi ışık kaynağı var. Doğal ışık değil, yapay ışık. Bunun içinde fişe takıyoruz zaten. Ve lambası buradan şu düğmeyle açılıyor. Ve lambanın şiddeti inceleyeceğimiz objeye göre şu ayardan da lambanın şiddetini, yani çok güçlü gelecek yoksa zayıf bir ışık mı gelecek, onu ay- ayarlıyoruz. Şu alt kısmında tablanın şöyle çeşitli ayarları olan, vidaları olan bir kısım var. Buna kondansatör deniyor. Kondansatör. Ne demek kondansatör? Yani ışığı belli bir yere toplamak veya yaymak üzerine.
İnceleyeceğimiz objenin tipi nedeniyle bazen ışığı belli bir noktaya yoğunlaştırmak, bazen de saçmak gerekiyor. O nedenle e, kondansatör ışığı toplayan bir mekanizma konulmuş tablanın hemen altına. En basit anlamıyla arkadaşlar, mikroskop dediğimiz şey, baştan an-, anlatırsam eğer, optik ve mekanik bir alettir. Optik kısım objektif ve oküler ve objektiflerden oluşur. Objek, objektifler arkadaşlar, yani şunlar, revolver denen bir düzenekte bulunur ve şöyle bir ilgili objektife geldiğinizde hafif bir tık sesi duyarsınız. Bakın yapıyorum ben. Şu an dörtlükteyim örneğin. Dörtlükte örneğimi buldum ama yeterince büyütmediğimi düşünüyorum. Ne yapıyorum? Revolverle onluğa getiriyorum. Tık sesini duymam gerekiyor şurada. Yani yerine oturduğunu gösteriyor o tık sesi. Baktım onluk için de çok küçük geldi. Ben daha da büyütmek istiyorum. Ne yaparım? Kırklığa getiriyorum. Bakın yine oturturken hafif o tık sesini yine duymanız gerekiyor. İşte bu düzeneye, yani objektifleri seçmemizi sağlayan bu düzeneye revolver deniyor. Başka neyimiz vardı? Şurada preparatı sağa ve sola, öne ve arkaya doğru oynatan şaryo düzeneğimiz. Obje bulmamızı yarayan, inceleyeceğimiz objeyi bulmamızı yarayan makrovida ve onu detaylı olarak inceleyeceğimiz mikrovida. Işığımızı açmaya, kapamaya yarayan bir anahtar ve ışık şiddetini ayarlamamıza yarayan bir düğme ve o ışığın istediğimiz şekilde bir araya getirmeye ya da dağıtmaya yarayan bir kondansatör. En basit anlamıyla mikroskop bunlardan, bu temel parçalardan oluşuyor. Mikroskop arkadaşlar biyoloğun sağ koludur. Solaklar için de nedir? Sol koludur. Yani ne demek? Alet işler el övünür arkadaşlar. Bir meslek yaşamında, profesyonel iş yaşamında bir insan o işi yaparken kullandığı aleti ne kadar iyi tanıyorsa, örneğin bir fotoğrafçı fotoğraf makinesini ne kadar iyi tanıyorsa, fotoğraf kendi kullandığı fotoğraf makinesini ya da fotoğraf makinelerini ne kadar iyi tanıyorsa o kadar iyi iş çıkarır. Bizler de biyolog olarak hangi alanda çalışırsak çalışalım, Yani biyolojinin alt basamağı. Örneğin ben zooloji çalışıyorum. Mikroskobu en az kullanan kişi olmama rağmen benim de e, yine de bu bilgiler e, arada bir de olsa işime yarıyor. E, bazı ana bilim dalları, örneğin mikrobiyoloji çoğunlukla mikroskopları kullanıyor. Yani biyolog olduktan sonra mikroskobu ihtiyacım yok, kullanmam diye bir şey yok. Günün birinde mutlaka onu e, kullanıyorsunuz. Az ya da çok. Bu nedenle etkin bir şekilde mikroskobu e, kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Tabii uzaktan uzağa nasıl anlatılabilir? İşte bu kadar anlatıyoruz ama umarım geldiğiniz zaman sizlere burada birebir uygulama yaptırarak, işte kısımlarını daha yakından e, sizlere göstererek, dokunarak, kurcalayarak, ha korkmayın da bozarız diye, e, biraz hani çok hırpalamasınız da öyle kolaylıkla bozulabilen de aletler değiller. Umarım bunlarda e, inceleme yapma şansınız olur.